Selamünaleyküm ve rahmetullah kıymetli gönül dostlarımız. Şu anda Anberiye semtindeyiz, Medine-i Münevvere'de. Burası tabii bizim geçmişimiz için ecdadımızla gurur duyacağımız bir nokta. Hemen karşımızda görmüş olduğunuz bu yapı Medine Tren İstasyonu'nun, yani Hicaz Demiryolları Projesi'nin son noktası olan Medine Tren İstasyonu. Sultan Abdülhamit döneminde çok zor şartlarda, çok büyük meşakkatlere katlanılarak tamamlanılabilmiş ve Şam'a kadar gelmiş olan tren yolunu Medine-i Münevvere'ye kadar taşıyan o büyük Hicaz Demiryolu projesinin son halkası. Taştan Medine-i Münevvere takılmış adeta bir gerdanlık gibi. dört yüz iki sene buralara hizmet eden Osmanlı'nın en nihayet en son olarak buraya yaptığı hizmetlerin taçlanmış şekli diyelim ya da taşlanmış şekli diyelim. Karşıda da görmüş olduğunuz yapı Abdülhamid'in hemen bu tren istasyonu karşısına yaptırmış olduğu Anberiye Mescidi. Şimdi oraları gezip hatıralarını tekrar anlatmaya çalışacağız. Evet, tabii gönül isterdi ki size bu tren istasyonunun içinde göstermiş olabilseydim. Daha önceden buraya birçok defa girdik. Burası bir müze şeklinde kullanılıyordu. İşte burası da en son trenlerin geldiği istasyonun son noktası. Hatta şurada bakın bir tarihi vagon da var. Onu da size göstermiş olayım. Şöyle bunlardan tabii içeride çok örnek lokomotifler falan da vardı. Ecdadımızın buraya yapmış olduğu hizmetlerin göstergesi. Hatta ben buradaki rayların altında keçe döşünmüş olduğunu duyduğum için bu acaba bir efsane mi bir gerçek mi diye kontrol ettim. Baktım, inanın o keçelere biraz kazıyınca görebiliyorsunuz. Yani ruhu Nebi Aleyhisselatü Vesselam rencide olmasın, rahatsız olmasın diye ecdadımız Medine'ye yakın bir mevkiden sonra da buralara keçe döşeyerek bu hizmetlerini buraya kadar devam ettirmiş oldu. Evet, bu taş duvarlara bakınca geçmişimizi ve ecdadımızın buraya yaptığı hizmetleri bir nevi hissediyorsunuz. bin beş yüz on yedide Yavuz Sultan Selim hilafeti aldıktan sonra kendisine Hadimül Harameyn-i Şerifeyn unvanını vermişti. Ve ondan sonra dört yüz iki sene boyunca bu hizmetler devam etti. Kendilerini Harameyn-i Şerif'in hizmetkarları olarak temsil ettiler. Yani şu anda o geleneği Suudi Arabistan Krallığı da devam ettiriyor. Onlar da krallarına Hadimül Harameyn-i Şerifeyn diyorlar. Ama bunu bizim ecdadımız gerçekten samimi ve hasbi olarak yapmıştı. Yavuz Sultan Selim düşünün ki kendisi iki noktada Ümmet için çok büyük örnek teşkil etmiştir. sekiz sene e, yapmış olduğu o vazifede, hilafet vazifesinde ömrü at sırtında geçmiştir ve Yavuz Sultan Selim'in en büyük derdi İslam ümmetini bir hilafet altında toplamak, birleştirmekti. O yüzden onun şöyle bir beyti de vardı. İhtilaf-ı tefrika endişesi kuşe-i kabrimde hatta bir karar eyler beni. İttihatken savleti adaya karşı çaremiz, İttihat etmezse ümmet mezarımda dahi dağdar eyler beni diyen Yavuz Sultan Selim bu ahu figanla ta Çaldıran'da İranlılarla mücadele ettikten sonra burada Merci Dabık ve Ridaniye harplerinde kazanarak Mısır'da hilafet merkezini orayı fethederek hilafeti aldı ve İstanbul'a getirdi. Ve kendisi ikinci bir haslet olarak da tevazu ve alçak gönüllülükte gerçekten çok üstün vasıfları vardı. Diğer Osmanlı padişahlar onu ne kadar takip edebildiler? Onları tarih süreçte okumak lazım. Ee, bir zaman anlatılır bir kıssa olarak Venedikliler yahut da Cenevizlilerin elçileri, prensleri İstanbul'da e, Yavuz Sultan Selim'i ziyaret edecekleri zaman onun vüzerası Yavuz Sultan Selim kendisi çok sade giyindiği için izin istiyorlar Hasan Can vasıtasıyla. Hasan Can Sultan'a söylesen de biz kendimize yeni esbaplar yaptırsak, yani kıyafetler yaptırsak da şu gelen Franklerin karşısına düzgün bir kıyafetle çıksak. Yavuz Sultan Selim Hasan Can bunu söyleyince eliyle şöyle işaret etmiş, tamam demiş. Ve onlar da tabii düşünüyorlar ki sultan kendisi de böyle çok ihtişamlı giyinecek diye. Ee, o Venedikler yahut Cenevizlerin vezirleri kabul sırasında Yavuz Sultan Selim'in yanına geldiklerinde Yavuz Sultan Selim şöyle kılıcını yere doğru tutmuş, bir eliyle kılıcını tutuyor ve kılıç güneş alıyor bir taraftan. O güneş Cenevizlilerin yahut da işte o Venedikli prenslerin gözüne geldiği için kaldırıp başlarına da bakamıyorlar. Vüzerası bakıyor ki hepsi yeni esbaplar giyindiği halde Yavuz Sultan Selim yine o sade kıyafetiyle duruyor ve görüşme bittikten sonra elçilere soruyor, e, tercüman vasıtasıyla kendisini nasıl buldular? Aman efendim, ihtişamından kendisine bakamadık ki dediler. İşte Yavuz Sultan Selim burada gösteriyor ki esas kıyafet, esbab değildir tesir veren. O İslam'ın izzetini muhafaza ettiği için, müdafaa ettiği için Cenab-ı Allah onu Franklere karşı çok ihtişamlı ve azametli izzet sahibi gösterdi. İşte bugün İslam ümmetinin en büyük arayışı, ihtiyacı da budur. Yavuz Sultan Selimler bekliyoruz. İslam'ın tekrar ittihadı için, ittifakı için İnşallah onun gibi o sade yaşamı ve o fazileti taşıyan emirler bekliyoruz. Evet, şu anda Anberiye Camii'nin girişindeyiz. Şöyle hemen girişindeki gölgelik sofaları, iki taraflı Ve şu anda ikindi vakti yaklaştığı için camide açtılar, girebiliyoruz. Sultan Abdülhamid Han'ın Medine'de kendi adıyla yaptırmış olduğu, tabi Amberiye ismi verilmiş olan ecdadımıza ait Medine-i Münevvere'de yapılmış son cami, son mescittir burası. İşte görüyorsunuz Abdülhamid'in de o tevasunu, samimiyetini adeta gösteren bir mescit. Osmanlı padişahları buraya gelemediler ama hepsi vekil hacı göndermişti. Hacılarını o şekilde yaptırmışlardı. Çünkü Şeyhülislamlar onlara fetva vermediler. Payitahtı boş bırakırsa ümmet fitneye düşebilir diye. Onlar bu nimetten mahrum kaldılar ama onlar da buraya olabildiğince büyük hizmetler yapmak için mücadele ettiler. Ve kendi hususi servetlerinden de çok büyük sadakalar, çok büyük hayır ve hasenatlar buralara yaptırdılar. İşte onlardan son bir örnek olarak Anberiye Mescidi ve ecdadımızın Medine'ye vurmuş olduğu son mühür. Hepsini rahmetle, muhabbetle anıyoruz. Buradan Cenab-ı Allah onların ruhlarına binler rahmet indirsin diyoruz.